Şimdi de polinomlar konusunun 3. videosuyla beraberiz. Bu videoda polinomlarda kalan bulma işlemini yapacağız. Polinomlarda kalan bulunurken arkadaşlar, örneğin px'in ax artı 1 ile bölünmesiyle elde edilen kalan. Burada ax bizim çarpım halimize, yani buna bölündü. Bölen sayıyla bölümün çarpımı artı kalan normal bizim klasikte çarpı bölme işleminin sağlaması. Buradaki biz bölümün, yani hangi sayıya bölünüyorsa ax artı b'yi 0'a eşitliyoruz. Buradan b'yi x'i yalnız bırakıyoruz. Bunun için de şu şekilde ax b'yi eksi b olarak karşıya geçiriyoruz. Ax eşittir eksi b. Sonraki aşamada x'i yalnız bırakmak için her tarafı a'ya bölüyoruz. A'lar gitti. X eşittir eksi b bölü a kaldı. X eşittir eksi b bölü a. Burada biz x gördüğümüz yere eksi a, b bölü a yazıyoruz. Ve buradan da kalan çıkıyor. Yani ax artı b çarpı bx artı k'ya. Buradaki x gördüğümüz yere eksi b bölü a'yı yazıyoruz. A çarpı eksi b bölü a artı b. Bx artı k. Buradan a'lar birbirini götürdü. Eksi b artı b daha 0. 0 ile bx'i çarp k'yı ekle. 0 ile çarpılmasının sonucu 0'dır. Sonucumuz kalandır. Yani arkadaşlar bu tip ax artı b durumunda x gördüğümüz yere eksi b bölü a'yı yazınca kalanımızı buluyoruz. Evet, geçelim. Bir de bunun eksi işaretlisi var arkadaşlar. Eksi işareti x eksi a ise. Mantık aynı. Burada da yapacağımız şey x artı b polinomunda bunu biz x artı b'yi sıfıra eşitleyeceğiz. X eksi a'yı sıfıra eşitliyoruz. X gördüğümüz yere a'yı yazıyoruz. X artı b ya. Buradaki x yerine a yazarsak a artı b olur. P a artı b olur. Kalanımızı bu şekilde buluyoruz. Burada bir örneğimiz var. Örneğimize bakalım. Polinomunun x eksi a ile x eksi a yerine dediği için bunu sıfıra eşitliyorum. X eşittir a. X gördüğün yere a'yı yaz demiş. P 2 çarpı a artı b bize sorulan 2a artı b'dir arkadaşlar. Yani onun sonucu arayacağız. Gelelim bununla ilgili örneklerimiz var. Örnek çözümleri gerçekleştirelim arkadaşlar.
Px polinomu x eksi 3 ile bölündüğünde bölüm x kare artı 2 ve kalan 2'dir. Buna göre px artı 3 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan nedir? Öncelikle ilk durumu biz bir yazalım. Px polinomu x eksi 3 ile bölündüğünde bölüm. Bölüm ve bölüm çarpımı x eksi 3 çarpı x kare artı 2 kalan 2'dir. Artı 2. Bu durumda diyor px artı 3 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden. Buradan arkadaşlar biz x eksi 1 ile bölümünden dediği için 0'a eşitliyoruz x eksi 1'i. Buradan x1, x gördüğüm yere 1 yazıyorum. Yani p x artı 3. Buna 1 yazınca p4. Bize p4'ü soruyor. P4 kalanımız kaçtır? Yukarıdaki ifadede yani px'imiz eşittir x eksi 3 çarpı x kare artı 2 artı 2 bu ifadede yani şuradakinden x yerine 4 yazarsak kalanı bulacağız. X'e 4 yazdım. 4'ten 3 çıktı çarpı 4'ün karesi artı 2 artı 2 burası çarpı 4'ten 3 çıktı 1. 1 çarpı 4'ün karesi 16. 16 2 daha 18 artı 2. 18'de 1 çarpı 18. 18'de 2 topla 20. P4 20. Yani bu kalan. Yaptığımız işlemi tekrar edelim arkadaşlar. Şimdi Px polinomu x eksi 3 ile bölündüğünde bölümü vermiş. Bölen, bölüm, çarpım durumda kalanı ekliyorum. Önce bu ifadeyi yazdım. Bu ifadeyi yazdıktan sonra bizim çıkış noktamız aşağıdaki verdiği ifadede gizlidir. X artı 3 p polinomunun diyor x eksi 1 ile. O zaman x eksi 1 ile dediğinde hemen onu 0'a eşitliyorum. X yerine 1 yaz diyor. X yerine 1 yazıyorum. 1, 3 daha 4. P4 polinomu bize kalanı verecektir. P4 için de bizim ilk denklemimiz şuradaki. Bunun yerine x gördüğüm yere 4 yazarak kalanımızı 20 olarak bulduk. Arkadaşlar Px polinomu verilmiş. Değişkenimiz var. Bir de bilinmeyen m var. Polinomu x eksi 2 ile bölündüğünde tam bölünebildiğine göre. Demek ki neymiş arkadaşlar? Tam bölünüyorsa kalanımız 0 olacak. X eksi 2 ile dediği için x eksi 2'yi 0'a eşitliyorum. X gördüğün yere 2 yaz ve kalanın 0 olacak diyor. Yani P2 eşittir 0. Biz buradan Px'i yazalım. 2x küp eksi x kare eksi 3x artı m.
X gördüğüm yere 2'yi yazıyorum. P2 eşittir 2 çarpı 2'nin küpü eksi 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 artı m. Bu ifademiz 0'a eşit olacak arkadaşlar tam bölündüğü için. 2'nin küpü 8, 8 çarpı 2 16 eksi 2'nin karesi 4 eksi 3 çarpı 2 6 artı m. Buradan da 16, 10, 6, 6 artı m eşittir 0'a eşitse buradan m eksi 6 çıkmaktadır. Üçüncü örneğimize bakalım. Yine kalanı sorulan bir soru ama burada dikkat ederseniz hep genelde burası 2x artı 1, x artı 1, x eksi 2 gibiydi. Bir de kuvveti derecesi 1'di. Burada kuvveti 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, farklı sayılar olabilir. Buradaki bizim yapacağımız şey buradaki verilen polinomdakileri birbirine benzeterek onların parantezine almak. Başlayalım arkadaşlar. Kalan bölündüğü dediği için hemen x kare eksi 1'i önce bir sıfıra eşitliyorum. X kare gördüğün yere 1'i yaz. Birinci durumumuz bu. Şimdi x üzeri 8, x üzeri 6, x üzeri 3. Biz bunu x üzeri 2 şeklinde yazacağım. X üzeri 2'nin şöyle px eşittir 8'e ulaşmak için 4'ü artı 3 çarpı x üzeri 2'nin 6'sı, 3'ü. İster bu şekilde yazın. İsterseniz 8 ya x üzeri 2, x üzeri 2, x üzeri yani 2 üzeri 2 şeklinde yazabilirsiniz. X kare eksi 2 çarpı x çarpı x'in karesi 1 ile 2'nin toplamı 3 buradan verdi ve 5. Açılımını yaptık. X kare gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. 1'in 4'ü artı 3 çarpı 1'in 3'ü eksi burada 2 duracak. X duracak. X kare yerine 1 yazdım. Artı 5. 1 artı 3 artı 5 eksi 2x. 9 eksi 2x şeklinde kalanımız çıktı. Arkadaşlar her zaman bizim kalanımız tam sayı olmayabilir. X kareli olduğu için x'li. Burası x üzeri 5 olsaydı kalanlarımız x üzeri 4'e kadar 4 de dahil gidecekti. Ama bu her zaman 10'dan küçük olacak şekildedir arkadaşlar. Yani kalan bölen sayıdan küçük.
Gelelim diğer örneğimize. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünde kalan 5. Buradan bir işlem vermişti. P'nin karesi, Px'in karesi eksi 4px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. X eksi 3 ile bölümünden, yani x eksi 3 eşittir 0. X yerine 3 yazıyorum. P3 yani x gördüğün yere 3'e yazınca kalanımız 5 imiş. Bunun bize işlem vermiş. İşlemdeki x eksi 3 yani tekrar aynen x eksi 3, x yerine 3 yazarak p'nin 3'ünün karesi eksi 4 çarpı p'nin x'i, x yerine 3 yazıyoruz. P3'ümüz 5. 5'in karesi eksi 4 çarpı 5. Bu ifadeden 25 eksi 20 cevabımız 5 çıkmaktadır. Gelelim diğer örneğimize. Px polinomu verilmiş 2x kare eksi 3x artı 4 olduğuna göre px eksi 4 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan kaçtır? Yani arkadaşlar px polinomunun x eksi 2'ye bölümünü sormuyor da x eksi 4. O zaman ben buradaki px'i öncelikli işim px eksi 4 şeklinde yapacağım. X gördüğüm yere x eksi 4 yazarsam x gördüğümüz yere x eksi 4 yazıyorum. Px x yerine x eksi 4 yazdım. Eşittir 2 çarpı x eksi 4'ün karesi eksi 3 çarpı x eksi 4 artı 4. Biz önce buradan polinomumuzu bir netleştirelim. Bu şekilde netleştirelim. Yani p x eksi 4 polinomunu yazdık. Bu işlem arkadaşlar karesini alıp işlemi çözmeye gerek yok. Karıştırmayın ve uzun zaman alır. Bu şekilde bırakın. Hangi sayıya bölün demiş? X eksi 2. X eksi 2'yi 0'a eşitliyorum. X gördüğümüz yere 2 yazıyoruz. P 2 eksi 4 eşittir 2 çarpı 2 eksi 4'ün karesi eksi 3 çarpı 2 eksi 4 artı 4. 2'den 4 çıktı, eksi 2. Eksi 2'nin karesi çarpı 2 eksi 3 çarpı eksi 2 artı 4. Kare olduğu için, çift kuvveti olduğu için artı edecektir. 2'nin karesi 4. 4 kere 2 8. 8 eksi. Eksi eksi 2 tane eksi olduğu için artı edecek. 3 ile 2'yi çarp 6. Artı 6 artı 4. Cevabımız 18 çıkacaktır arkadaşlar.
Altıncı örneğimiz ise px polinomu bayağı bir karışık denklem şeklinde küplü müplü bir sayımız var. Bunun x kare eksi x eksi 1 gibi yine bir denklemli ifadeye bölümünü sorulursa. Biz buradaki yapacağımız şey arkadaşlar, hani diyelim x eksi 2 ise direkt onu sıfıra eşitliyorduk, buluyorduk. Aynı mantık x kare eksi x eksi 1'i sıfıra eşitleyeceğiz. X kare eşittir. Bunları karşı tarafa artı olarak geçen x artı 1. Burada biz x kare gördüğümüz yere x artı 1 yazacağız. Bu durumda şu ifadeye bakalım arkadaşlar. 2 çarpı x kare yerine x artı 1 yazıyorum. X artı 1 eksi 2x artı 1. Bunun küpü artı 3 çarpı x kare var. X kare yerine x artı 1 eksi 3x artı 2. Bunun da karesi artı 2x eksi 1. Şurası karışmasın. Bundan sonraki dağıtalım arkadaşlar. 2'yi parantez içinde 2x artı 2 eksi 2x artı 1'in küpü artı 3'ü dağıtıyoruz. 3x artı 3 eksi 3x artı 2'nin karesi artı 2x eksi 1. Buradan parantez içlerine bakıyoruz arkadaşlar. 2x ile 2x gitti. Parantez içinde 2 artı 1 3. 3'ün küpü kaldı. Diğer tarafa bakalım. 3x ile eksi 3x gitti. Parantez içinde 3 ile 2 kaldı. Artım şeklinde 5'in karesi artı 2x eksi 1 27 artı 25 eksi 1 artı 2x. Buradan 51 artı 2x şeklinde sonucumuz çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videom da burada bitmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenelim, paylaşalım. Paylaştığım videolardan anında haberdar olmak için abone olalım. İyi çalışmalar, hoşça kalın.